Özbekistanlıyım, Taşkent doğumluyum. Küçük yaşlarımdan itibaren resme çok meraklıyım. Annem babam bu yeteneğimi hep desteklediler. Babam resim yapmam için boya, defter, hamur ve gerekiyorsa ben ne istersem alıyordu. Malzemeler olunca da benim hevesim iyice artıyordu. Taşkent'te resim öğretmenliği yapmaya başladım. Bu sırada Çalıkuşu filmini izlemiştim ve filmle İstanbul hayalimde başlamıştı. O arada evlendim. İki çocuğum oldu ama hayalim hiç aklımdan çıkmıyordu. Elbet bir gün İstanbul'a gelecektim. Bu arada evliliğim de bitmişti. Anneme çocuklarım büyüdü. Ben artık hayalimin peşinden gidebilir miyim dedim. Annem de kabul edince İstanbul hayalimin onu açılmış oldu. 2012 yılında Aksaray'a, Laleli tarafına geldim. Şirketlere gittim ve ressam olduğumu söyledim. Bana göre iş var mı dedim. Ancak aldığım cevap beni çok üzmüştü. Sadece bakıcı ve temizlikçi olarak çalışabilirmişim. Çalıkuşu öğretmenlik için gurbette çıkmıştı. Ben de hayallerimi süsleyen şehir olan İstanbul'da çocuk bakıcı olarak işe başladım. Ama ben öğretmenliği, ressamlığa da devam etmek istiyordum. Bu aile ile gittiğimiz Antalya ve İzmir seyahatleri esnasında duvar resimleri görmüştüm. Ve kafamda duvar resmi projem oluşmaya başlamıştı. İstanbul'da yaşayınca hale bir de resimle alakan varsa nasıl durabilirsin ki? Ben de durmadım tabii. Bu muhteşem şehri daha da güzelleştirmek istedim.
Bu arada oteline restorasyon yaptıran Cuma Bey ile tesadüfen tanıştık. Otelin duvarlarına resim çizmeyi önerdim. Ve ertesi gün başladım duvarları resmetmeye. Yaşadığım yer Fatih'te Kadırga semtinde Şahsuvar Bey mahallesiydi. Tamamen tarihi bir doku içerisinde yaşayınca heyecanım da artmıştı. Heyecanıma mahalleli de katıldı. Çevremden aldığım bu büyük destekle ben artık uygun olan her duvarı boyuyordum. Sultanahmet Camii, Ayasofya, Kız Kulesi, Rumeli Hisarı, İstanbul'un ve Türkiye'nin gördüğüm her güzelliğini duvarlara resmettim. Burası işlek bir sokak. Bugün mahallenin küçük bir evini duvarını resmediyorum. Buradaki evlerin çoğu böyle zaten. Evin küçük olması bana Hobbit evini çağrıştırdığı için duvarlarını bu şekilde çiziyorum. Zaten bu duvar resimleri bir masal dünyasında hissi veriyor buradan geçenlere. Hobbit ile masal dünyasına iyice gitmiş oluyoruz. Her resim zengin duvarlarını süslemez ki. Ben de fakir duvarları renklendiriyorum. İnsanların hayatlarına bu duvar resimleriyle dokunuyorum işte. Her gösterilen duvarı resmetmeye adeta koşuyorum. İstanbul benim için nasıl bir masal şehri, insanların da bu sokaklarda kendilerini bir masal dünyasındamış gibi hissetmelerini istiyorum. Semt komşularının, turistlerin bu sokaklarda her adım atışlarında eserlerimle ilgilenmesi, onların yürüyüş yollarını güzelleştirmek bana mutluluk veriyor. Boş zamanlarımda evimde de eserlerimi, duygularımı aktarmayı sürdürüyorum. Tuvalde de rengim ağırlıklı olarak mavi.
Ressam Mahsuma Taştanovna, Özbekistan'ın başkenti Taşkent'in Yeni Yol ilçesinde 1971 yılında doğdu. Taşkent Pedagoji ve Psikoloji Bilim Yurdu'ndan mezun olduktan sonra 17 yıl boyunca resim öğretmeni olarak çalıştı. 2012 yılından bu yana İstanbul'da yaşıyor. Fatih'te kadırga sokaklarını baştan aşağı resimleriyle süsleyen Taştanovna'nın duvar resimleri oldukça dikkat çekiyor.